Herkese Bali'den tekrardan selamlar. Bu videoda Bali'ye neden gelmemelisin videosu olacak ve bunları size tek tek anlatacağım. Son dönemde tabi Bali'ye çok bir ilgi var. Sadece Bali değil, Endonezya geneli ama Bali turistik yer olduğu için buraya birçok turist geliyor. Şimdi veya yerleşmeye gelmek isteyenler var. Şimdi bunlar neden gelmemeli? Bunlar hakkında size böyle bilgiler vereceğim ve karar sizin. Tabi siz değerlendirip kendiniz bunu düşünebilirsiniz. İlk olarak ben şöyle önümde tablet var. Burada notlarım var. O yüzden bu tarafa doğru da ara sıra bakıyorum. Buradan size tek tek maddeleri anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce eğer videoyu beğenip paylaşırsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Yorum yazmayı sevmiyorsan bile Serkan Gürer'e destek yazman yeterli. O zaman hadi videoya başlıyoruz. Bali adasıyla ilgilenen, gerek yatırım, gerek burada tatil amaçlı ilgilenen birçok kişi tabii hem olumlu hem de olumsuz videolar veya yazılar görmüştür. Şimdi ilk olarak bir buraya yerleşmek isteyenler hakkında bir şey söyleyeyim. Şimdi burada daha önce gelen Türkler var. Bu son dönemde özellikle çok daha fazla. Gelip Bali'de yerleşip burada yaşamaya başladılar. Şimdi son dönemde benim bildiğim yaklaşık 6 tane restoran var. Türk restoranı açıldı merkezde. Bunun yanı sıra da 6 yıldır açık olan, efendim 5 yıldır açık olan restoranlar da var. Bir tanesi işte Uluwatu'da, bir tanesi Kuta tarafında, diğeri Seminyak'ta, böyle dağılmış şekilde Ubud'a kadar Türk restoranları açıldı. Tabii Türk işletmeciler Türkiye'den gelip açtılar. Şirketlerini kurdular, açtılar. Yalnız şöyle bir şey var. Ben geçen bana birisi ulaştı. Bunlar iki arkadaş. Dediler ki ya Serkan, biz seni bayağıdır takip ediyoruz ama biz önden bir arkadaşımız geldi. Orada şu mekanı açtı. Tabii isim vermeyeceğim. Şu mekanı açtı. İşletiyorlar şu an 6 aydır oradalar. Biz de gelip orada restoran işi yapacaktık ama bize diyorlar ki işte ya burada işler öyle kolay değil işte falan, hani gelmeyin gibi bu zorluklar var gibi şeyler söyledi. Şurada onlarla da öyle bir <laughs> sohbet geçti. Şimdi kendi arkadaşları bile bakın buraya daha fazla Türk gelmesin diye bir zaman sonra gelip buraya yerleştikten sonra işlerini yürüttükten sonra gelecek kişilere tamam mı aman sakın gelmeyin ya burada böyle şirket kurulumu o bu falan kolay değil. Mesela bunu aktarıyorlar. Ya şöyle bir şey var. Şimdi kolay değilse bu kadar insan nasıl yapıyor, nasıl açıyor ve sen nasıl yaptın? Yani sen yapabiliyorsun da ben yapabiliyorum da gelecek adam bunu yapamaz mı? Veya yani ona, yani sana bana zor, ona aman ya, ama burada yanlış anlaşılma olmasın. Burada kesinlikle bence arkadaşını düşünüyor. Neden? Şimdi o kadar kolay değil bu işler. Buraya gelecek, şirket kurulumu, oturum. Tamam kendi o eziyeti çekti ama sen bir gel ona sor neler çekti. Ve dükkan çalışıyor.
Kapatmıyorlar, çalışıyor, işliyor ve para kazanıyor. Yani burada böyle daha fazla Türk'ün gelip de böyle eziyet görmesinin ne amacı var, ne anlamı var? Adam tamamen bence arkadaşlarını düşünüyor. Burada hiçbir kötü niyet ben sezmedim. Siz sezdiyseniz yoruma belirtebilirsiniz. Bu sadece bir örnek. Şimdi başka bir şey daha söyleyeyim. Burada 6 yıldır, daha önce 6 yıl önce gelmiş, restoran açmış, hala açık. Ama böyle iş yapmıyor yani. Siz öyle bakmayın açık olduğuna. Yoksa böyle para kazandığından değil. Öyle kendine işte böyle aç kalmıyorlar öyle yani. Mesela diğerleri de açıyor. Bir bakıyorsun 6 ay sonra, bir sene sonra dükkanı 2 kat yapıyorlar, genişletiyorlar, büyütüyorlar. Siz para kazandığını mı zannediyorsunuz o mekanlar? Yok be. Ya adamlar burada niye işkenceler çekiyor? Öyle şey olur mu? Para falan kazandıkları yok. Bak ben size söylüyorum. Sakın böyle gelip de burada böyle yatırım yapayım, onu yapayım, bunu yapayım. Ne gerek var canım ya öyle şeye? Bak yapanlar ne halde? Merkezde adamlar orada yaşıyor. Her gün beach barlarda, her gün sahillerde gezmek zorunda. Ondan sonra muson yağmurları bir anda olabiliyor. Ne bileyim adama neler çekiyor. Öyle kolay değil. Yani bir daha düşünün. Tamam mı? Bir daha düşünün. Öyle geleyim burada yok bir şey açayım. Tamam açanlar var. Bir sürü gelip Türkleri açanlar var. İşte dükkanlar kapanmıyor ama ya onlar da işte kendine göre burada böyle bir adım atmış. Ha insanın aklına şu da gelebilir sizin de. Ama içimiz fesat olmasın. Bak lütfen. Böyle rekabet artmasın diye veya işte böyle daha fazla Türk gelmesin, işte benimle aynı işi açar, benimle aynı dükkanı açar, ona benzer bir şey açar diye değildir asla. Onlar sizin iyiliğiniz için söylüyor gelmeyin diye. Mesela bir tane şahıs var. Avustralya'da emekli olmuş. Bak Avustralya'da emekli olmuş. Gelip Bali'de yaşıyor ve Bali'yi kötüleyen video yapıyor. Şöyle bir video. Ya ne bu Bali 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 diyorsunuz diyor ya. Ya nedir bu Bali Bali diyor. Burada bir şey yok ki diyor. Ya Bali diyor öyle diyor. Geliyorsun yaşıyorsun diyor. Doğa diyor. Şey. Peki adamlar yani çok tabii çok çok az yani öyle çok böyle izlenen bir şeyden bahsetmiyorum. Orada birkaç kişi destekçisi var böyle 3-5 tane. Ama o bile onu bile aklıma almıyor. Belki de fake hesaplardan kendi yazıyordur bilmiyorum ama. Ya çok doğru diyorsun falan ne bileyim ne böyle adama hak veriyorlar. Ya adama sormazlar mı? Dayı sen Avustralya'da <laughs> emekli olmuşsun. Bali'de o zaman niye emekli vizesiyle gelip yaşıyorsun? Madem bura kötü. Madem bura tabii ki Avustralya'nın yolları gibi olmaz. Oranın düzeni gibi olmaz. Bura bir ada. Efendim. Yani sen niye burada yaşıyorsun? Adama diyemiyorlar. O da diyor ki ya işte orada diyor kira diyor yüksek diyor. O yüzden burada biraz şey, o yüzden hani bir tek şey oymuş. Yani kira biraz daha uygun olduğu için yani bir tek o. Yoksa buranın doğasıymış, deniziymiş, Gili adasıymış, Nusa Penida adasıymış. Ama gezmediği için, görmediği için tabii oraları bilemez de. Yani Adamlar burada öyle yaşıyor ama <laughs> gelecek işte ya Bali Bali ne var ya bu Bali'de diyor. Niye geliyorsunuz? Gelmeyin diyor. Yani bunu yine kötü niyetli, bak içimiz fesat olmasın. Tekrar söylüyorum. Bunu kötü niyetli algılamayın. Adamlar sizi düşünüyor. Ya gelip burada ne gerek var ya bu doğanın içinde, ondan sonra bu huzurun içinde, bu sahil kenarlarında, beach barlarda, her yeri ayrı ayrı şey yani hiç gerek yok. Evet, devam edelim. O da Bali'de Bali belly hastalığı. Tamam mı? Burada da mesela tamamen sizi düşünüyorlar. Burada video çekenler, ondan sonra bunu işte Bali belly oldum, burada herkes Bali belly oluyor. Geldiğinizde dişinizi bile fırçalamayın musluk suyuyla, bunu yapmayın. Zaten hiçbir şey yapmasanız bile Bali belly oluyorsunuz. Herkes Bali belly oluyor. Adamlar çok haklı. Şimdi şöyle, istatistikte burada her yıl 7 milyon turist geliyor. Bunun 500 bini hastalanıyor. Yani 6,5 milyon turist de hastalanmıyor. Ama biz Türk'üz. Yani tutup da istatistik falan bunlara mı inanacağız? Ne demek bu? Ya böyle bir şey olur mu? Bir defa adamların dediği herkes hasta oluyor. Bunu bakmamız lazım. Sonuçta o adam onu orada yaşamış. Grip olmuş 2 gün veya ishal olmuş. Tamam mı? Yani bunu size adam aktarıyor. Bu sizin iyiliğiniz için. Yoksa istatistik yapılmış. 7 milyon turist geliyor. 6,5 milyonu hastalanmıyor. Efendim bu kadar. Ya bu böyle şeyler saçma. Zaten hurafe. Yani öyle istatistik falan hurafe. Burada tabii ki buraya gelip de tıklanma uğruna, tamam mı? YouTube'da veya Instagram'da veya orada burada yayın yapıp hasta oldum ve hastaneye gitmiş, bir de hastaneden para almışlar. Ya bu kadar oldu. Ya bir de Bali'ye bak, hala Bali'ye gelmeyi düşünüyorsunuz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Adam hastaneye gitmiş mesela, hastaneden para almışlar ya bir de. Ne kadar saçma bir şey. İnsan ücretsiz yapar değil mi? Ya sonuçta bu Türkiye'de de ücretsiz hastaneler yabancılara. Efendim başka dünyanın her yerinde de gittiğin zaman ücretsiz zaten. Hani para mı alıyorlar orada? Ama Bali'de para alıyorlar. Bir de insanlar yok Bali'ye tatile gideceğiz, yok yatırıma gideceğiz. Ne gerek var böyle şeye? Evet, devam edelim. Bali'ye geliyorlar. Hiç hayatında motor kullanmamış. Hayatında motor kullanmamış. Burada öğrenmeye çalışıyor. Bir motor kiralıyor efendim. Kask yok, bir şey yok. Veya var veya yok. İşte trafiğe çıkıyor. Öğrenmeye çalışıyor. O bu. Bir iki gün bir şeyler şey yapıyor. Tamam tamam diyor, öğrendim diyor. Trafiğe iyice çıkıyor. Kaza geçiriyor. Ufak veya büyük. Tamam mı? Kaza geçiyor. Burada trafikler böyle, işte buradan geldi bana vurdular da <laughs> şöyle oldu da burada gelinmez Bali'ye. Burada trafik zaten berbat. Zaten böyle veya öyle gibi. Adam burada da haklı. Bu insanlar, bakın size YouTube'da böyle video çekenler veya Instagram'da video çekenler, bu da haklı. Ya adam acemi olabilir. Hayatında ilk defa motor kullanabilir. Ama buranın halkı o kadar anlayışsız ki, düşünsene adam motorla yola çıkıyor. İnsan hep durması lazım. Bütün trafik duracak. O adam geçmesi gerekiyor normalde. Turist bu ya. Değerli.
Ama yok abi. Ne yapıyorlar? Tamam mı? Gidiyor orada ufak bir kaza şey yapıyor. Burada ah buyur, ondan sonra adam hastaneye gitmek zorunda kalıyor veya yarası oluyor veya beresi oluyor veya bir yerinde ağrı oluyor. Bu da çok büyük bir problem. Yani geleceksiniz burada trafiğe çıkacaksınız ve iyi kullanamıyorsanız veya hiç kullanmayı bilmiyorsanız kaza yapabilirsiniz. Hatta düşebilirsiniz ya. Gelinir mi buraya? Akıl mantık işi değil. Gerçekten anlayamıyorum ben sizi. Bir başka konu, buraya gelip de düzgün işini yapan ve işini iş katan, büyüten birçok işletme var. Onlar tabii şans eseri, yoksa öyle buranın potansiyelinden değil, şans eseri onlar da. Bir de şunlar var, gelip de başaramayan, yani geliyor efendim şirket, yerel şirket açıyor. Bunun şeyleri daha düşük veya farklı bir şirket türü açıyor veya şirket açmadan oturumuyla sadece iş yapıyor veya farklı bir türlü işler yapmaya çalışıyor. Daha sonra bunu tespit ediyorlar. Tamam mı? Adamın ya dükkanı kapatılır ya da işte deport, mesela deport olanlar da çok var. Adam mesela hiçbir şekilde şeyi uzatmamış, kitasını yani oturumu uzatmamış. Bunu en sonunda tespit ediyorlar. Adamı deport ediyorlar. Görebiliyor musun? Yani böyle bir adaya gelinir mi? Ben size soruyorum. He? Bak başka bütün ülkede kaçak kalırsın, deport etmezler. Sana hoş geldin derler, iyi bakarlar, iyi davranırlar. Ama burada adamlar deport ediyor kaçak diye. Ne yapmış adam? Kaçak. Veya bir dükkan açmış veya bir iş yapmış. Working kitası almamış, yani çalışma izni almamış. Ama kaçak çalışıyor ve kaçak çalıştırıyor. Ve bunu devlet yetkilileri bunu tespit edip oraya ceza verdiği zaman veya kapattığı zaman veya deport ettiği zaman, yani bir de burada adamı suçluyorlar. Düşünebiliyor musun ya? Adam sanki bir suçu varmış gibi. Ya kardeşim, bu Türk mantığıyla gidiyor bu adam. Siz bunu anlamanız lazım. Bir şey olmaz ayağa. Efendim biz yaparız, hallederiz demiş adam. Yapmaya çalışmış. Sen gelmişsin orada efendim önüne taş koymuşsun. Yani akıl mantık işi değil. Yani burada gerçekten akıl mantık işi değil. Devam edelim. Bali'ye gelip de yerleşmek isteyen veya tatile gelenler. Şimdi merkez, tabii tatile gelenler, ilk defa gelenler. Tabii çok popüler yerler neresi? Canggu var, Seminyak var, efendim Kuta'nın diğer tarafı var, güzel olan tarafı var. İşte oralara gidiyorlar. Ondan sonra oralarda kalabalık var, trafik var. Ya düşünsene ya, böyle bir şey olabilir mi? Adam turist olarak buraya geliyor ve burada o kadar trafikte o kadar motor ve trafik var ki buraya gelinmez. Adam da size ne yapıyor hemen? Çekiyor story'yi. Bakın diyor trafik diyor ama ondan önceki 1-2 saat o doğanın içinde gezdiği yerler ne bileyim neler oralar yok da ama o trafiği gösterecek, sizi uyaracak sizin iyiliğiniz için. Yani burada yine bak fesatlık olmasın içimizde. Çünkü o trafikte adam orada 1 saat trafikte kalmış ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Turist gelmiş oraya. Normalde o adam oradan geçerken o trafiğin kapatılması gerekiyor. Kapatılması gerekiyor. Durdurulması gerekiyor. Adam oradan geçecek, turistler oradan geçecek. Ondan sonra halk motorlarıyla devam edebilir. Ya böyle bir şey olabilir, böyle bir terbiyesizlik olabilir mi ya? Trafikte motorlar var. Efendim trafik yoğun. Yani ama merkezi, yani merkezin tam içine gidiyorsun ve orada bu şeylerden bahsediyorum. Ya böyle bir saçmalık yani. Tabii başka önemli bir konu. Burada şöyle biz, mesela ben 6 yıldır buradayım. Yaklaşık bir 10 defa piton saldırısına falan uğramışımdır. Pitonlarla boğuştum. Ondan sonra her tarafım yara bereydi böyle. Pitonlarla boğuşuyoruz. Şeyler var, timsahlar var çıkıyor ara sıra böyle evin kenarına falan. Timsah falan var, onlarla boğuşuyoruz falan böyle. Sivrisinek, bu da çok şey var. Ya sivrisinek falan, çünkü gerçekten bu büyük bir problem. Şöyle Türkiye'de sivrisinek hiç yok. Dünyanın başka yerinde de yok. Bali'de var. Yani Bali'de var. O yüzden sivrisinek. İşte bu el öpen derler Antalya'da, böyle duvarda gezen o şeyleri yer. Sinekleri yiyor böyle küçük. Onlardan var mesela. Bu bile gelmeme sebebidir ya. Düşünsene böyle bir şey gördün ya. Şu kadar böyle duvarda geziyor, sinek yiyor. Bu Antalya'da da var. Ama oradakiler iyi huylu. Onlar yani gelip de böyle şey yapmaz. Bunlar insanı yiyor buradakiler. Tabii tabii şöyle bunlar insanı yiyor, böyle gelir buradan komple yerler. Bu bile gelmeme sebebidir. Bali, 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 Bali'yi güzelleştirme, Bali'yi güzelleştirme. Bu nereye kadar ya? Doğruları konuşmamız lazım artık. Evet, ne dedik? Tehlikeler, piton yılanlarıyla boğuşabilirsiniz. Burada timsahlar, sinekler, sinek saldırılarına sürü halinde uğrayabilirsiniz. Bu el öpenler falan sizi yiyebilir. Çünkü küçük olduğuna bakmayın, insanı yiyebiliyor onlar. Bu tarzda ya bunları da çok ön planda tutun kafanızda. Bu illa Bali'de bir yerleri gösteren tipler var ya. Onlar mesela Bali'nin iç tarafları, Ubud'un üstü, Kintamani tarafı, benim bu Singaraja tarafı, Handara Gate kapısının tarafı. Oralara gidince sakin, güzel yerleri tespit ettiği zaman, güzel otelleri, güzel yerleri, onlar gizli. Yani size o sunulmaz. Ama ne zaman ki tekrar merkeze gider ve merkezde o kaosun içinde o video çekilir ve Bali'ye gelmeyin veya gelinir mi diye size sorar. Evet, bu da başka bir olay. Devam ediyoruz. Şimdi buraya bazı Türkler geliyor.
Ne yapabiliriz? Ya diyorum ki sen daha önce mesela ne yaptın veya elinden ne geliyor? Yo yo mesela ne yapabiliriz diyor. Ya usta tamam da ne yapabiliyorsun? Yani elinden ne geliyor? Mesela ben sana dedim ki restoran aç. Restoran aç ama sen bu işi biliyor musun? Ya yaparız, hallederiz. Adam Türkiye'de sanayi işiyle uğraşmış. Gerçekten öyle. Bak çok yani sanayi bir örnek veriyorum sadece de. Küçümsemek için asla değil. Yani hiç alakasız bir işle burada ondan sonra geliyor restoran açıyor veya bir tostçu açıyor veya bir şey açıyor. Tutmuyor. Ya yok burada iş olmuyor diyor. Ya burada diyor şey değil diyor. Adam haklı. Sonuçta herkes bunu şeyden, çekirdekten öğrenip ustaca açmıyor ki. Hiç kimse her dükkan açan zaten işi bilmiyor. Bu adamın normalde zengin olması lazım. Bu işin patlaması lazım. Çok büyük paralar kazanması gerekiyordu. Ama adam tutturamadı. Tabii tutturamadı. Ama bu onun bilgisizliğinden değil. Bu adam o işi hiç yapmadığından değil. Veya bu iş daha önce çok farklı bir işte çalışıyor. Bu bambaşka bir iş olduğundan değil. Buradaki potansiyel ne ki? Burada herkes acından ölüyor ya. Tabii canım, turistler de acından ölüyor. Turistler de fakir. Burada da halk da fakir. Herkes fakir burada. Yani buraya öyle sandığınız gibi değil. Buraya gelen turistler de çok fakir. Buradaki halk da çok fakir. Herkes çok fakir. Yani öyle bu turistten veya bu yerden Bali gibi 7 milyon turist geliyor ama boş turist. Bunlar size ne kazandıracak? Sen neyi başaracaksın? O adam normalde dediğim üzere zengin olması gerekiyordu şimdiye kadar ama başaramadı. Ha başkası kapatmıyor dükkanı. O da para kazandığından değil. 6 yıldır açık, 3 yıldır açık, 7 yıldır açık yerler var da o öylesine ya öyle açmış, öyle para kazanmıyor falan, bir gelirim var diyor falan, öyle de açık bıraktım falan diyor işte orada. Yoksa para kazandığından falan değiller. Evet yani bu uyarıları size tabii ki yapmak çok çok önemliydi benim açımdan. Sonuçta bu son dönemde Bali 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 böyle gelmek isteyenler falan bayağı şey var. Tabii gelmeden önce de böyle ciddi şeyleri de bilmeniz kesinlikle gerekiyor. Ha bir de şöyle gelenler için ilaçlarınızı getirin gibi böyle uyarı da var. Onu da hemen kısaca araya sıkıştırayım. Gelirken bütün ilaçlarınızı getirin. Burada eczane yok, ilaç yok, doktor yok. Tabii tabii. Burada doktor, hastane yok zaten. Hastane yok. Doktor hiç yok. Ondan sonra eczane de yok. Sadece böyle belli ilaçlar bulunabilir ama onun dışında hiçbir ilaç falan yok zaten. Türkiye'den gelirken bütün ilaçlarınızı da getirin. Onu da söyleyeyim. Sivrisinek o ilaçları var ya, onlardan kutu kutu alın. Ya bir tane yetmez, böyle 20-30 tane falan çantaya doldurun getirin. Onlardan böyle şey spreyle değil, böyle açın kutusunu böyle dökün üzerinize. Yani burada bir anda sürü halinde saldırıyorlar. Yani bu şakası yok bu işin. Evet, bu uyarıları size yapmak istedim. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Hepinize Bali Adası'ndan selamlar ve sevgiler.
Serkan.
Gürer. Ona derler Mix Big Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.